OXO Global bildiğiniz gibi 2,5 yıl önce çıkmış olduğu bu yolculukta küçük bir tohumdu. Ama sonrasında ektiğimiz o tohum büyüdü, filizlenmeye başladı ve şu anda da meyvelerini toplamaya hep beraber başladık. Yapacaklarımızın yanında şu ana kadar yaptıklarımızın sadece bir fragman olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Çünkü bizim hayallerimiz ve yapmak istediklerimiz çok büyük ve OXO Global bu yolculukta bize eşsiz bir deneyim ve fırsat sunuyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, şu an şirketimizin devam eden bir Dubai seyahati promosyonu var ve birçok arkadaşımız daha şimdiden bu promosyonu kazanma başarısını gösterdi. Onları yürekten kutluyorum. Ama benim isteğim oraya hep beraber çok daha fazla arkadaşımızla beraber oraya gitmek. Ve şu an sıranın sana geldiğini ben düşünüyorum. Mart bitene kadar bütün enerjimizle çalışmalarımıza tam gaz devam edeceğiz ve çok yüksek bir katılımla hep beraber Dubai seyahatini kazanıp orada eşsiz müthiş anılar biriktirip hep beraber döneceğiz. Ve önümüzdeki süreçle ilgili birkaç şey daha size söylemek istiyorum dostlar. Dubai seyahatimizden sonra Mayıs ayında müthiş bir kamp gerçekleştireceğiz. Binlerce arkadaşımızla bir araya geleceğiz ve orada 2 gece 3 gün hep beraber olacağız. Sonrasında da Eylül ayında büyük bir coşkuyla 3. yılımızı hep beraber kutlayacağız. Biz bu hikayeleri yazarken sen hikayenin neresinde olacaksın? İşte benim en büyük isteğim bu hikayenin kahramanlardan birinin sen olması. Ve senin olman için biz üstümüze düşen her şeyi yapmaya hazırız. Eğer sen de kendin için, hayallerin için ve yapmak istediklerin için adım atmaya hazırsan hep beraber OXO Global çatısı altında bir arada buluşalım ve beraber hayal ettiğimiz, hak ettiğimiz hayatı hep beraber yaşayalım. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Dubai'de, ardından Antalya'da, sonrasında da 3. yıl etkinliğimizde İstanbul'da hep beraber bir araya gelmek ümidiyle. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.